Kadim kültürü Kudüs gibi, tarihi Kudüs gibi korunan bir Diyarbakır'ı maalesef göremedim. Onu da ifade etmek isterim. Peki, çok teşekkürler. Tam kalkacağız, bir el kalkıyor. <laughs>
Az önce de maruz kaldığımız gibi eskiden
Bir tanıyalım.
Seyfettin Eken, Son Haberleri.com internet haber sitesi. Az önce maruz kaldığımız gibi eskiden üreticiyi sadece elektrik, TEDAŞ etkiliyordu. Şimdi artık akaryakıt fiyatları da etkilemeye başladı. Bu sorun nasıl çözülecek? Artık insanlar bırakın üretim yapmayı, normal araçlarını bile kullanamayacak düzeye geldiler akaryakıt fiyatlarından dolayı. Bir de ikinci sorun olarak da Diyarbakır'da genç işsiz nüfus çok yoğunlukta. Bu gençlerle ilgili nasıl bir planlamanız var? Bununla ilgili teşekkür ederim.
Şimdi doğalgaz, elektrik fiyatlarının artışının temel sebebi Türk lirasının değer kaybıdır. Yani öylesine akıl dışı bir ekonomik politika uyguluyorlar ki, Cumhurbaşkanı'nın faizle enflasyon arasında kurduğu ilişki, üniversite birinci sınıf öğrencilerinin bile yanlış olduğunu anlayabileceği bir ilişki. Kuru devre dışı çıkartan bir ilişki. Üç bilinmeyeni bir denklem, iki bilinmeyene indiriyor. Kur devre dışına çıkınca faizi düşük tutacağım diye bir de dinimizi alet ediyor bu konuda yanlış bir bilgiyle. Kur fırlıyor. Kur fırladığı için enflasyon fırlıyor. Enflasyon fırladığı için de faizler alabildiğine artıyor. Hepsi birbirine bağlı gelişmeler. Şimdi önce makroekonomik istikrar programıyla kuru mümkün olduğunca önce sabitlemek, artışını engellemek, sonra bir istikrara kavuşturmak yapılacak işlerden biri bu. İkincisi, bakın kur artışlarından mevduat sahipleri zarar ediyor diye ve mevduatlarını çekecekler diye kur korumalı mevduat çıkardılar, değil mi? Yani beyefendilerin milyonlarca, milyarlarca doları veya Türk lirası var. Kur artıyor, bunlar değer kaybediyor diye. Dönüyor ki o beyefendilere Sayın Cumhurbaşkanı, tamam diyor, merak etme, paran orada kalsın, farkını ben sana ödeyeceğim diyor. Bu da faiz. Ama kur artışı dolayısıyla çiftçi artan mazot sebebiyle traktörünü çalıştıramayan, kur artışlarından doğan zamlar sebebiyle o gübre fiyatlarının artmasıyla toprağına gübre atamayan çiftçiye o zararının farkını ödemiyor. Sen haline bak diyor. Sen diyor paryasın, parya. Bir devletin, bir cumhurbaşkanı yönetimin kendi halkına bakış tarzını gösteriyor bu. Fakire diyor ki sen kendi haline bak.
Mazota mı alacaksın? Farkını öde. Her gece ben zam yapacağım, sen ödeyeceksin. Ama aynı kur farkı mevduat sahibi bankada milyarları olan o mevduat sahiplerine, zenginlere dönüp diyor ki sen merak etme. Senin farkını ödeyeceğim. Şimdi bunun doğurduğu bir zulüm bu. Zulüm. Açık ifade edeyim. Bu zulüm. Halka bir zulüm, çiftçiye bir zulüm, besiciye bir zulüm, esnafa bir zulüm. Oradan topladığı vergilerle gidip 160 milyar Türk lirası ödediler 5 ay içinde. Toplamda bunun ulaşacağı miktarlar çok daha ilerisine gidecek. İşte geldiğimiz anda kur korumalı mazot, kur korumalı gübre, kur korumalı yem diyeceğiz. Bir artış varsa önce çiftçiyi koruyacağım. Önce esnafı koruyacağız. Ve bu elektrik fiyatlarının fakir kesimler üzerindeki baskısını önce yok edeceğiz. Sonra zaten akılcı bir politikalarla enflasyon bir düzeye indiği zaman kimsenin korunmaya ihtiyacı kalmayacak. Bizim yaklaşımımız ülke için ise en büyük tehlike nedir? Genç işsizliğidir. Sadece Diyarbakır'da değil. Bakın son bir aylık gezi planımı söyledim. Her yerde gençler işsiz. Malatya'da da işsiz, Şırnak'ta da işsiz, Kars'ta da, Adıyaman'da da, Antalya'da da, Mersin'de de, sadece bir şey has değil. Bunun sebeplerinden birisi gençlerin üniversitelerin artışıyla birlikte istihdam edilme imkanlarını bulamayacakları şartlarda niteliksiz üniversiteler üzerinden diploma sahibi olması, topraktan kopması, fiili hayattan kopması ama önüne bir istihdam imkanının doğru ortaya <clears throat> çıkmaması. Bu karamsarlık bir ülkeyi yakar, Allah muhafaza. Unutmayalım ki Tunus'ta <clears throat> bir gencin diplomalı bir işçisinin kendini yakmasıyla neler yaşandı arkasından bütün bölge. Önce gençlere istihdam, sonra yine gençlere istihdam, sonra gençlere istihdam. Ne mi yapacağız? Gençlere çiftçi desteği vereceğiz. Genç bir çiftçi, genç bir toprak işleyecekse ona karşılıksız önce hibe vereceğiz. Başbakanlık döneminde bu hibeyi 20 bin dolar olarak açıklamıştık. O zaman 50 bin lira, 2,5 liraydı. Şimdi aynı miktarda, yani takriben 350 bin liraya geliyor. Bütün imkanlarıyla gençlerin iş imkanlarını bulacak şekilde destekleyeceğiz. Mülakatı kaldıracağız. Gençler feryat ediyor. Ben 95 aldım, giremedim. Birisi 59 aldı, girdi. 55 aldı, girdi.
Mülakatı kaldıracağız. Eşit şartlarda rekabet edilecek. Kredi garanti fonunu bu anlamda harekete geçireceğiz ve yine en önemli hususlardan biri, bütün gençlere de söylüyorum. Okuyan gençlerin derdi bitince hemen genç şeye başlıyor, işe girse bile KYK borçları geliyor. Yani aldığı kredinin borçları, aldığı para oraya gidiyor. KYK borçlarını sileceğiz. Vergi, müteahhitlere vergi muafiyeti değil, gençlere kredi yurtlar kurumundan aldığı borçları tasfiye edeceğiz. Gençlerin hayata borçlu başlamaması lazım. Kredi garanti fonu vesaire araçları da bir takım şeyleri, şirketleri kurtarmak için değil, bu istihdam araçları olarak kullanacağız gençlere ve kadınlara. Genç ve kadın istihdamını bölgede özellikle teşvik edeceğiz. Maddelerden bir tanesi 10. maddede bunu söylüyor. Dolayısıyla kapsamlı bir hazırlığımız var. Gençlerimizin onurla, huzurla ve bir ümitle yaşayacakları bir yeni dönem başlatacağız. Peki, çok teşekkürler.